Evet. Şimdi çocuklar burası bakın çok önemli. Bu haftaki quizimizde de bu tarz sorulardan da olacak çocuklar. Ee, hatta benzer soru da yine çözeceğiz. Şimdi ne demiş burada? Çocuklar bir tane maddeye ait e, ısı madde olan bir grafik çizmişler. E, çocuklar ve buradaki şu Q bir, Q iki, Q üç, Q dört, Q beşi hesaplayınız. Burada madde hangi haldedir? Onları hesaplayınız vesaire vesaire. Bunlardan e, bunları bize söyleyiniz. Şimdi çocuklar burada şu aralıkta cisim katı. E, biliyorsunuz hal değiştirirken cisimler, maddeler, e, çocuklar sıcaklıkları sabit kalıyordu. Onun için burada hal değiştiriyor. E, katı hal değiştirirken ne yapmış oluyor çocuklar? E, sıvıya doğru geçmiş oluyor. O zaman kabın içerisinde hem katı hem sıvı olacaktır. Onun için burada hem katı, katı artı sıvı olacaktır çocuklar. Tamam mı? Canlarım benim. Evet. Ee, ama şu üçüncü bölgede sadece sıvı olacaktır çocuklar. Çünkü tamamı artık e, katının sıvı hale gelmiştir. Sıcaklık değişiyorsa kesin orada çocuklar e, ne vardır? E, sıvı vardır diyebiliriz. E, katıdan sonra geldiği için tabii. Şimdi burada ne var çocuklar? Şimdi sıvıdan nereye geçeriz biz? Gaz hale geçeriz. E, bir anda hepsi de gaz hale geçmez. Doğru mudur? Onun için burası da sıvı artı gaz ve en son kısmı da ne olacaktır? Gaz olacaktır diyoruz. Şimdi çocuklar Q biri yazıyorum. Bakın Q bir. Şimdi burada sıcaklık değiştiğine göre M C delta T'yi değiş yazmam gerekiyor. Yazıyorum. Bakın M C katı çarpı delta T. M'imiz kaçmış çocuklar? on gram. E, katının öz ısısı üç bölü iki. Bakın onu yazıyorum. üç bölü iki. Sonra bakıyorum sıcaklık değişimi ne kadar? kırk beş eksi beş. kırk beş eksi beş. Artık buradan ne çıkarsa baktığımızda kaç çıkıyor? Ee, çocuklar altmış altı yüz mü çıkıyor? altı yüz kalori çıkıyor. Evet. altı yüz kalori olarak bulunur diyoruz. Bu kadar basit. Q bir böyle bulunur. Peki sizce Q iki yazarken e, çocuklar M C delta T'yi mi yazacağım, ne yazacağım?
Çocuklar. Evet. Soruyorum size. M C delta T'yi mi yazacağım, ne yazacağım? Ne diyorsunuz? Sizce şurada hal değiştirirken hangi formülü kullanmam gerekiyor? Yok mu cevabı?
Hocam Q eşittir M çarpı L formülü.
Evet. Teşekkür ederim. Evet. M L. Çünkü burada sıcaklık değişimi olmadığı için bu formülü kullanamıyoruz çocuklar. Onun için M çarpı L. M'miz kaçmış? Olmuş. Bu tabii ki L erime. L erime kaç? altmışmış çocuklar. Buradan da ne geldi yine? Ee, altı yüz kalori olarak karşımıza çıktı diyoruz. Şimdi Q üçü bulalım çocuklar. Q üç. Bana bu mantıkla Q üçü söyleyecek olan var mı? Yani şu ana kadar yazdıklarımla, öğrendiklerinizle Q üçü nasıl yazarım? Bana hocam ben yazdırırım diyen var mı? Evet. Q üçü buradan bakarak bana söyleyecek olan bir Müslüman var mı?
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle güzelim, söyle. Söyle canım.
Ee, on çarpı
Yani M C delta T'den başlıyoruz diyorsun. on çarpı
iki çarpı yetmiş beş eksi kırk beş.
Niye iki? Çünkü sıvının ısısı iki. O zaman C sıvı diyoruz. iki çarpı ne dedim güzelim?
yetmiş beş eksi kırk beş.
Aynen. yetmiş beş eksi kırk beş. Evet. yetmiş beşten kırk beş çıkarsa ne kalır çocuklar? otuz mu? otuz çarpı iki. altmış bin altı yüz. Herhalde tesadüf müdür artık bilmiyorum. altı yüz kalori. Şimdi Q dörde bakalım. Q dördü ben yazdırırım hocam diyen var mı? Q dördü. Yok mu bir Müslüman? Evet. Q dört. Şurada hal değiştiriyor. Burası M E kullandık burada. Burada da M buharlaşma kullanacağız. Evet. Var mı çocuklar?
Yok mu yani? Bir aile mi var yani? Bence hepiniz yaparsınız. Hepiniz de yaparsınız. Peki ben yapayım.
Hocam,
Söyle Damlacığım, söyle canım.
e, hocam M L formülüyle
Aynen, aynen. M L buhar. M'imiz
on çarpı
evet on çarpı
iki yüz kırk.
o kadar. iki yüz kırk. Yani buradan iki bin dört yüz kalori olarak bulunur. Q beş. Q beşi de ben söyleyeyim. Ee, ben eminim ki hepiniz yapabilirsiniz çocuklar. Yani şu sınıfta şu anda e, yani kimi seçsem ama acaba yanlış bir şey mi söylerim? Acaba şu mu? Bu mu? Yani çocuklar söyle ne olacak? Ya yanlış bir şey söyle. Canın sağ olsun tabii ki. Evet. Q beş. Q beşte çocuklar M, C, delta T ama buradaki C ne? Çocuklar e, gaz. Gaz hali olduğu için orada gaz diyorum. M'imiz on. C gazımıza ne demişiz? bir. Ne kadar sıcaklık değişmiş? doksan eksi yetmiş beş. Yani on beş. Dostum. Evet. seksen, doksan, on beş. Yani burada ne geliyor? yüz elli kalori gelmiş olur diyoruz. Evet, bu kadar. Bu kadar. Geçebilir miyim? Geçiyorum. Bunlar, bunları yazmışsınızdır. Evet. Şimdi çocuklar suyun hal değişim grafiği. Hiçbir farkı yok. Şu an size e, anlattıklarımızdan hiçbir farkı yok. Ama bu e, az önceki herhangi bir maddeye ait, bu suya ait bir e, grafik. Su tabii ki çok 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 önemli. E, yani gerçekten enteresan bir madde. Su çocuklar. Şimdi e, şu anda buz halinde, yani katı. Burada buz çocuklar. Ondan sonra burada katı artı sıvı. E, lütfen unutmayınız. Rica ediyorum. Yani bir, bir atmosfer basınç altında, yani deniz seviyesinde suyla buz sıfır derecede bir arada bulunurlar. Tamam mı çocuklar? Yani isterseniz not olarak yazabilirsiniz. Not deyin. E, deyin ki bir A T M'de bir A T M basınç altında, bir atmosfer basınç altında Suyla buz sıfır santigrat derecede bir arada bulunurlar, bulunabilirler. Çünkü sıcaklıkları aynı olduğu için hem buzun hem suyun ısı alışverişi olmayacak. Onun için hal değiştirmeyecekler. Yani bir arada bulunabilirler. Tekrar ediyorum. Ee, bir atmosfer basınç altında. Çünkü basınç değişince bir takım e, çocuklar sıcaklık değerleri, de, erime, donma, kaynama, yoğunlaşma noktalarında değişiklikler oluyor. Basınçla ilgili. Onları zaten anlatacağız ilerleyen zamanlarda çocuklar. Onun için e, ne diyoruz? Bir atmosfer basınç altında çocuklar e, bundan bahsettik diyoruz. E, yani suyla kat şey buz e, bir atmosfer basınç altında sadece bir arada bulunabilir. Şimdi e, geldik buraya. Burada katı artı sıvı. Yani hem burada buz var hem su var. Buz ve su. Çocuklar. Burada sadece su var. Suya ait bir grafik çiziyoruz. Çocuklar. Burada su artı buhar. Hani suyun e, gaz haline buhar diyoruz çocuklar. Burada da gaz dediğimiz şey su buharı çocuklar şeklinde söyleyebiliriz. Evet sevgili dostlar. Demek ki burada katı, burada katı artı sıvı, burada sıvı, burada sıvı artı gaz, burada gaz. Çocuklar bir de şunu söyleyelim. Bakın maddeler için, bu da önemli bir not. Maddeler için erime noktası, e, kaynama noktası, çocuklar, erime noktası, kaynama noktası ya da e, donma noktası, yoğunlaşma noktası, çocuklar. Bak erime noktası, kaynama noktası, e, donma noktası, yoğunlaşma noktası. Siz bunları benim gibi T H T K yazmayın. Direkt şey yazın. Erime noktası, donma noktası, kaynama noktası, yoğunlaşma noktası, erime ısısı, donma ısısı, erime ısısı, donma ısısı, yoğunlaşma ısısı ve buharlaşma ısısı. Ayırt edici özelliktir. Ayırt edici özelliktir. Çocuklar, ne dedik? Bakın cümlemi tekrar ediyorum. Maddeler için erime noktası, donma noktası, kaynama noktası, yoğunlaşma noktası. Yani şuralar. Bakın erime, donma, kaynama, yoğunlaşma, buharlaşma, yoğunlaşma noktası.
Erime ısısı, donma ısısı, yoğunlaşması ve buharlaşması. Çocuklar bunların hepsi maddeler için ayırt edici özelliktir çocuklar. Onun için e, bu yüz derece hep suyun normal şartlardaki kaynama noktasıdır ya da sıfır santigrat yine suyun donma noktasıdır diyebiliriz. Evet, şimdi burada çocuklar bunu uzatmayacağım. Q bir için de az önce yazdığım gibi M C delta T, Q iki için M L falan filan. Ee, bu arada bir tane not demiştik daha önce. Demiştik, demiştik. Biliyorum, ben hatırlıyorum. Ee, şunu demiştik. L E L D e, su buz için seksen kalori bölü gram. L B L yoğunlaşma beş yüz kırk kalori bölü gram. Çocuklar. E, demiştik. Yani onları söyleyebilirim size. Şimdi bir de e, çocuklar lütfen bakın bununla ilgili soru soruyorum. Devamlı soracağım da. Sizin de karşınıza çok soru çıkacak. Bakın şurası sıcaklık ekseni. Şurası ısı ekseni. Gözünüzü seveyim bak. Şurası sıcaklık ekseni. Şurası ısı ekseni. Yani eğime bakın bakın. Eğim. Mesela ben şuraya alfa diyorum. Şuraya da beta diyorum. Şuraya da teta diyorum. Tamam mı çocuklar? Şu açıya alfa, şu açıya beta, şu açıya da teta diyorum. Şimdi e, çocuklar C buz sıfır virgül beş e, kalori bölü gram santigrat. E, C su, hatta bu C buz da böyledir. C buhar da böyledir çocuklar. Yani gaz haline geldiği zaman ikisi de sıfır virgül beştir. E, C su da çocuklar bir kalori bölü gram derece. Demek ki buzla buhar aynıymış, gaz aynıymış, su sıfır virgül birmiş, diğerleri sıfır virgül beşmiş. Şimdi dedik ya burası sıcaklık ekseni, burası ısı ekseni. Sıcaklık değişimi, ısı değişimi. Sıcaklık değişimi neyle gösteriyoruz? Delta T. Buradaki de delta Q. Yani Q yazabiliriz çocuklar. Şimdi bunun yerine ne yazacağım? Q'nun yerine M, C, delta T yazacağım. Tamam mı çocuklar? Ve bunlar sadeleşince demek ki çocuklar Sıcaklık ısı grafiklerine eğim bir bölü M C'yi veriyormuş. Yani şu da olabilirdi. Burası ısı, burası sıcaklık olsaydı direkt M C yani ısı sığasını verecek. Çocuklar, yani bunu biz bir bölü büyük C de yazabiliriz. Biliyorsunuz küçük c öz ısı, büyük C e, ısı sığası şeklinde ifade ediyoruz sevgili dostlar. Evet, yani şu tabii tanjant alfa ya da beta, teta neyse. Şimdi bakın, demek ki şu açı bir kere e, buharlaşmalar önemsizse buradaki kütle de M, buradaki kütle de toplam kütle hep M çocuklar. Yani bizim e, hal değiştiriyor diye yukarı çıkıyor diye e, suyumuz atıyorum e, gaza dönüştüğünde ya da katı buzumuz suya dönüştüğünde kütlesi değişmeyecek. Tabii bakın tekrar ediyorum, buharlaşmalar önemsiz. Çünkü buharlaşmalarla madde azalıyor, uçup gidiyor yani. Onu biraz sonra buharlaşmayı da konuşacağız. Merak etmeyin. Şimdi M'in sabit olduğunu düşünürsem, yani bizim bu e, denklemde bu M sabit. O zaman ben açının nesine bakacağıma C'sine bakacağım. Onun için şimdi bakıyorum e, şu anda katının yani buzun sıfır virgül beş değil mi çocuklar? Ve şu gazın sıfır virgül beş. Onun için burada çocuklar e, ters orantılı olduğu için e, C'si küçük olan daha büyüktür. Yani biz burada hemen alfa eşit teta büyük beta yazabilirdik açı olarak. E, çocuklar bunu gerçekten anlamayan olursa bana özelden de e, sorabilir. E, bir daha bir daha anlatmaya e, hazırım sevgili dostlar. Evet, ben böyle bir sorunun bir gün e, sınavda çıkacağını düşünüyorum. Çocuklar haberiniz olsun. Evet, buna benzer bir şeyin çıkacağını düşünüyorum. Şimdi o ki çocuklar bakın burada da o burada da yazmış. Ne güzel. Hepsini tek tek yazmış. Allah razı olsun. Allah ne muratları varsa versin. Yazmışlar. Biz de sadece ne yapmış olduk? Şu kısmı söylemiş olduk. İyi de olmuş oldu. Şimdi hemen bir örnek yapalım. Bakın burada bir örnek var. Çözümü de olsa en azından e, çocuklar ne yapıldığını anlarsınız. Ben çözersem daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. E, kırk derecedeki on gram suyu yüz on derecede buhar haline getirmek için ne kadar ısı gerekir? Çocuklar burada ne kullanacağım? M C delta T. Hatta büyük T yazayım. M'imiz kaçmış? on gram.
Ee, peki e, C katı neymiş çocuklar? E, hatta suymuş burada çocuklar, pardon. Sıvı neymiş? Birmiş. Ondan sonra sıcaklık değişik. Tabii suyun ısısı birdir yani ama yine de bakmak gerekir. Bakarsın başka bir şey soruyor. Şurası altmış, yani yüz eksi kırk. Çocuklar altmış şurası. Buradan yine ne geldi? altı yüz kalori geldi çocuklar. Yani sadece burası için altı yüz kalori harcamışız. Şimdi e, çocuklar, değil mi? on gram, tamam. Şimdi buradaki duruma bakıyorum çocuklar. Burada ne lazım bana? M L. Çünkü hatta M L buharlaşma. E çünkü burada hal değiştiriyor. E, kütlemiz ne? on. Bu da beş yüz kırk. beş yüz kırk demiştir. Evet, beş bin dört yüz kalori çocuklar diyebiliriz. Yani ne oldu şimdi? beş bin dört yüz, altı yüz daha altı bin kalori harcadık buraya kadar gelene kadar. Şuraya gelene kadar. Acaba buradan ne harcarız çocuklar? Buna da, buna isterseniz Q bir diyelim. Şuna Q iki diyelim. Şuna da Q üç diyelim. Çocuklar. Ee, bunu söylemek isteyen var mı? En son kısmı en azından ben söylerim hocam. Diyen var mı? Bakayım ben kendi kendime mi anlatıyorum? Yok mu şimdi? Bir, bir kişi demiyor. Evet.
Hocam söyleyebilir miyim?
Söyle Aylin'cim, e, kimseyi bekleme o zaman. Gözünü seveyim. Söyle. Tamam mı? Yani ben fark ediyorum bazen.
E, on,
Evet. Söyle canım.
on çarpı on çarpı sıfır virgül beş.
Evet. on çarpı buhar hali M C delta T sıfır virgül beş çarpı sıcaklık değişimi de on, on iki yüz bölü iki değil mi? Buradan ne geldi? elli kalori geldi. Yani ne oldu? Ee, çocuklar toplam ısı enerjisi çocuklar ilk altı yüz geldi, sonra iki bin, beş bin dört yüz, sonra elli. Bunları toplarsanız altı bin elli kalori yapar diyoruz. Zaten adamlar bu soruyu çözmüşler. Evet. Şimdi bakalım. Ece, Mustafa, Cengiz, Tamer ve Umut hangisi yanlış söylüyor çocuklar? Bakalım. Evet, bakalım.
Ben şöyle bir soru da size soracağım çocuklar, haberiniz olsun. Mesela diyeceğim ki, bakın diyeceğim ki, diyelim ki on gram e, eksi yirmi santigrat derecedeki buzu artı otuz gram şey artı otuz santigrat derece, düzgün yazayım çocuklar, düzgün yazayım. Evet. on gram eksi yirmi santigrat derecedeki buzu otuz santigrat derecede su haline getirmek için kaç kalori harcanması gerekir? Kaç kalori harcanır? Evet. Çocuklar, hemen ne yapıyoruz? Bakın. Hemen şunları bir kere yazalım. C buz sıfır virgül beş kalori bölü gram santigrat derece, C su bir kalori bölü gram santigrat derece. Çocuklar, bir kere bunları hemen yazalım. Sonra ben ne yapıyorum? Ben şunu yapıyorum çocuklar. Hemen bir şekil çiziyorum. Bakın şekilde şu. Hemen şöyle bir şekil çiziyorum. Soruyu okuyarak anlamaya çalışıyorum. Bu arada L E de seksen kalori bölü gram. Çocuklar onu unutmayalım. Şimdi ben nereden başlıyorum? Eksi yirmi santigrat derece buz. Eksi yirmiden başlıyorum. Santigrat derece. Sonra ne yapıyor bu adam? Bu buz sıfıra kadar geliyor. Sıfır santigrat dereceye kadar geliyor. Sonra ne yapıyor çocuklar? Bu erimeye başlıyor. Sonra ne yapıyor çocuklar? otuz santigrat dereceye kadar gidiyor. Çünkü soruda öyle demişiz. Şimdi bakın, burada Q bir enerjisi, burada Q iki enerjisi, burada da Q üç enerjisi harcanıyor. Çocuklar, şimdi bunların hepsini tek tek yazıyorum. Bakın, Q biri yazıyorum. Q bir M C buz çarpı delta T. M'imiz kaçtı? on gram. C bumuz sıfır virgül beş. Onu yazmışım. Bakın sıcaklık değişimi ne kadar? yirmi. yirmiden sıfıra gitmiş yirmi. Bunlar da sadeleşirse ne geldi? yüz kalori buradan geldi. Ne kadar basit.
Ah. Q iki nedir? Q iki'de çocuklar farkındaysanız hal değiştiriyor. Yani neyi kullanacağım? M'le. Tabii bu soruda tekrar söylüyorum. Yine söylüyorum. Buharlaşmalar önemsiz. Şimdi M'imiz kaç? on. Erime ısımız kaç? Onu vermiş miydik? Verdik bakın seksen. Yani burada da ne kadar enerji harcandı? sekiz yüz kalori enerji harcandı. Ve son olarak Q üçü yazıyoruz. M, C su delta T. M'imiz on, C suyumuzu bir verdik az önce. Delta T'de sıfırdan otuza gitmiş, yani otuz değişmiş. Buradan da ne oldu? üç yüz kalori oldu. Bakın yüz kalori, sekiz yüz daha dokuz yüz, üç yüz daha bin iki yüz. Toplam bin iki yüz kalori lazımmış ki eksi yirmi derecede on gram buz artı otuz derecede suya dönüşsün çocuklar. Bu kadar basit. Vallahi basit. Tabii kime basit? İlgilenene basit. Kim ilgilenirse onlar mutlu olacaklar. Kim ilgilenirse onlar ileride on ikinci sınıfa gelince mutlu olacaklar. Hocam ben ilgilenmedim, mutsuz mu olacaksın? Vallahi de olacaksın, billahi de olacaksın. Ama tabii ki önemli olan sağlık, sıhhat. Ama göreceksiniz sizi ne kadar üzecek. Çalışmayanlara söylüyorum. Çalışmayanlara söylüyorum. Bak. Lafım çalışmayan. Evet. Bence o soruyu geçebiliriz. Şimdi bakalım burada kim yanlış söylemiş. Diyor ki maddenin erimesi için Ece, maddenin erimesi nerede gerçekleşiyor? Şurada. Çocuklar bakın katı, katı artı sıvı, sıvı, sıvı artı gaz, gaz. Bakın burada ne kadar gerekmiş? iki Q. Doğru söylemiş Ece. Maddenin kaynama sıcaklığı üç T'dir demiş. Evet. Bakın üç T ve maddeler için ayırt edici özellikler. Çocuklar, Mustafa'cığım da doğru söylemiş. Soruyu çözüp çıkıyor. Cengiz ne demiş? Beşinci bölgede madde tamamen gaz halindedir. Evet.
Beşinci bölgede madde tamamen gaz halindedir. Bu da doğru söylemiş. Tamer birinci bölgede maddenin sıcaklığı iki T, iki T artması için, bakın şuradan iki T artması için ne kadar enerji verilmiş? Q kadar ısı verilmiş. Tamer'cim de doğru söylüyor. O zaman muhtemelen Umut yanlış söylüyor. Bakalım Umut'a ne demiş? Üçüncü bölgede, burada biliyorsunuz sadece sıvı. Üçüncü bölgede madde katı sıvı karışmış. Yanlış. Yani Umut'cum üzgünüm ama yanlış söylemişsin. İkinci ders devam ederiz.